Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta bir gemi yapıp onda hayatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar ben sizden önce o gemiyi yapıp hayatta kalmaya girmiştim. Çünkü sizin sıkılacağınızı düşündüm arkadaşlar. Ama eğer isterseniz o gemiyi baştan sona yapabilirim. Lütfen siz yorum atın. Ben yorumlarınızdan bilgi alarak ona göre her şeyi yapacağım. Arkadaşlar ben köyü döndüm dolandım. Hiçbir şey yok. O yüzden ben bu köyü yıkmaya karar verdim. Bu evdeki şuradaki tahtaları alacağım ben. Bir işime yarar belki. Kazmalarla da evdeki taşları toplayacağım. Köyde hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz diyeceksiniz belki abi köylere yazık yapma. Ama ne yapalım arkadaşlar. Köyde sadece ev yapmışlar, bir de şu tarlalardan yapmışlar, geçmişler. Yani bunun köylülerin de hiçbir şeye hakkı yok yani. Azıcık uğraşsalardı yahu. Uğraşın azıcık uğraşın. Arkadaşlar bu arada biliyorum bugün siz karnı aldınız. Onun için ben yarın canlı canlı yayın yapacağım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın. Size daha gemiyi göstermedim. Göster göstereceğim arkadaşlar birazdan. İşte ben blok kırarken siz de görüyorsunuzdur büyük ihtimalle gemiyi. Şimdi gemimizin içine girelim arkadaşlar. Hem ıslanmayalım. Burada benim bir tane kedim var. Orada duruyor. Miyavlıyor. Besleyeyim şunu böyle. Vallahi balıkları bitirdi. Birkaç tane balık topladım. Bir stek balık topladım. Hepsini bitirdi. Şimdi arkadaşlar bir yatalım. Şimdi arkadaşlar ben videodan önce, videoyu çekmeden önce ben öylesine bunları toplamıştım. Bunlar ev envanterimde öylesine kalacak. Ben öylesine böyle hani ne bileyim öylesine oynuyordum. Aklıma geldi video çekeyim ben böyle. İşte o, işte öyle ben video çekmeye karar verdim. Vay canına, bunlardan yapabiliyor muyuz? Aa, müzik kutusu. Bir tane yapalım bari. Bir işimize yarar belki. Bilmiyorum. Sandığa gerek yok.
Arkadaşlar çok fazla elmasımız olduğu için gördüğünüz gibi bütün elmas setleri yapabiliyoruz. O elmas setleri yapayım mı yapmayayım mı lütfen yorumlara yazın siz. Ama ben şu anda yapmamayı düşünüyorum. Bu arada köyden topladığım killer vardı. Kapıya gerek yok zaten bizim bir tane gemimiz var. Tamam, bir tane bundan yapalım. Gemimizin kapısı olsun. O bloktan çıkmayalım. Hatta belki bir tane basınç plakası yapalım. Şimdi envanterimizden şunları alalım. Hop, bunun yerine. Tamam.
Aren aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor minikler.
Arkadaşlar şimdi şu bloğu kırıp onun yerine şu çit kapısını koyalım. Bakalım. Bunu buraya koyalım. Açılıyor mu? Evet. Tamam arkadaşlar. Güzel oldu. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atarsanız çok iyi olur. Bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Bay bay.